Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Süper Kumbara'ya hepiniz hoş geldiniz. Ben Yeliz Bozkurt. Bugün de kumbaramızda sevgi biriktireceğiz, bilgi biriktireceğiz, neşe biriktireceğiz ve tabii ki ekip ruhunu biriktireceğiz. O zaman herkes hazırsa arkadaşlarımızın başvuru videolarıyla Süper Kumbara başlıyor.
Merhaba, ben Sera Özcan. Yarışmanıza İstanbul'dan katılıyorum. on yaşındayım ve bu yıl beşinci sınıfa geçtim. Uzun zamandır müzikle ilgileniyorum. Piyano çalıyorum ve T R T Çok Sesli Çocuk Korosu'nda şarkı söylüyorum. Yarışmayı da uzun zamandır ailecek takip ediyoruz. Bugün buranın bir parçası olmak benim için çok önemli. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Merhabalar, ben Çiğdem Naz Aydın. on yaşındayım, beşinci sınıfa gidiyorum. Yarışmaya İstanbul Ataşehir'den katılıyorum. Profesyonel bir satranç oyuncusuyum ve satranç milli takım havuzunda yer alıyorum. Hobilerim müzikle ilgilenmek, dans etmek ve takı tasarlamak. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Merhaba, benim adım Ali Kerem Türkmen. on yaşındayım. dördüncü sınıfı bitirdim, beşinci sınıfa başlayacağım. Süper Kumbara'ya katılmak istedim. Çünkü bilgi yarışmalarını çok severim. Hobilerim tenis oynamak, yüzmek, kü- kültürel geziler yapmak. Süper Kumbara'daki bütün çocuklara iyi şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.
Merhabalar, ben Yusuf Çınar Özcan. on yaşındayım. beşinci sınıfa gidiyorum. İstanbul Başakşehir'de yaşıyorum. Aslen Bayburtluyum. Süper Kumbara yarışmasını severek takip ediyorum. Süper Kumbara yarışmasına e, olmayı çok istiyorum. Bütün yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler, şimdi de her zaman olduğu gibi Süper Kumbara'nın süper çocuklarıyla stüdyomuzda yüz yüze tanışma vakti. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bugün birinci masamızda Sera var, ikinci masamızda Ali Kerem, üçüncü masamızda Çiğdem ve dördüncü masamızda Çınar. Arkadaşlar heyecan gitti diye düşünüyorum.
Evet.
Gitti. Az önce bana dediniz ki tam başlamadan önce e, programa, Yeliz abla biz çok oynadık, çok güzel, keyifli zaman geçirdik. O yüzden heyecanımız kalmadı. Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Doğru.
Evet.
Doğru.
Seracığım çok eğlendik mi öncesinde?
Evet.
Şimdi daha çok eğlenmeye hazırız o zaman. Seni tanıyalım Seracığım, tekrar hoş geldin.
Ben Sera Özcan, yarışmanıza İstanbul'dan katılıyorum. on yaşındayım, beşinci sınıfa gidiyorum. Hobilerimin arasında piyano çalmak, şarkı söylemek ve el işi, resim yapmak falan var.
Hı hı.
Bunun haricinde de dışarıda arkadaşlarımla vakit geçirmeyi çok seviyorum. Arkadaşımla dans koreografileri yapıyoruz bazen.
Aa, şahane.
Evet.
Aynı zamanda T R T e, Çocuk Korosu'ndasın değil mi?
Evet.
Onu da söyledin. Peki sen ileride kariyerinde nasıl devam ettireceksin?
Ee, ben ileride sanatçı olmak istiyorum.
Harikasın. Peki e, sanatçı olmak istiyorsun.
Kategori.
Müzik mi, heykel mi, nasıl?
Ha, müzik ve dans diyebiliriz.
Müzik ve dans. Buradan devam edeceksin.
Evet.
Başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkürler.
İyi ki geldin Seracığım. Ali Kerem.
Merhaba, benim adım Ali Kerem Türkmen. on yaşındayım. dördüncü sınıfı bitirdim. beşinci sınıfa gidiyorum.
Hı hı.
Hobilerim tenis oynamak, yüzmek ve basketbol oynamak. Büyüyünce ilk hedefim beyin cerrahı olmak. Herkese iyi şanslar diliyorum.
İlk hedefim beyin cerrahı olmak. Aslında şimdi kuliste sizlerle konuştuk. Biz beraber çok uzun sohbet ettik kuliste sevgili kardeşlerimle. Ali Kerem dedin ki ben mühendis olmak istiyordum ama fikrim değişti. Sonra beyin cerrahı, bir de beyin cerrahı olamazsan başka bir düşüncen daha vardı.
Ha, bilgisayar mühendisi.
Heh, tamam.
Onu da olamazsam oyunculuk düşünüyorum.
Onu da olamazsan oyunculuk. Peki hepsi çok farklı birbirinden. Neden oyunculuk?
Ya oyunculuk çünkü yani başkası tarafından iz, izlenip ünlü olmak bana göre çok güzel bir şey.
Ya ama bak oyuncu olmadan da şimdi herkes seni izleyecek. Nasıl bir his burada olmak?
Çok güzel, çok heyecanlıyım.
<laughs> İyi ki geldin Ali Keremcim ve Çiğdemcim. Hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba, ben Çiğdem Naz Aydın, on yaşındayım, beşinci sınıfa gidiyorum. İki buçuk yaşında Aras adında küçük bir kardeşim var.
Aras'a sevgilerimizi gönderelim.
İleride yazılım mühendisi olmak istiyorum ben de.
Hı hı.
Ee, Türkiye Satranç Milli Takım Havuzu'nda yer alıyorum.
Ve kaç tane kupan vardı?
Profesyonel bir satranç oyuncusuyum. Ee, on üç tane kupam var.
Harikasın arkadaşımızı tebrik ediyoruz. <laughs> Ve çok da madalyan vardı değil mi Çiğdem?
altmış tane madalyam var.
Tebrik ederim seni. Yani bu işe gönül koydun, severek yapıyorsun.
Evet.
E, bir de galiba ufak el işleri yapıyorsun değil mi?
Ee, takı işleriyle uğraşıyorum. Bir de flüt çalıyorum. Size de bir tane takı yapmıştım.
Teşekkür ederim. Alabilir miyim? Bayılıyorum. En sevdiğim şey sevgili izleyenler. Kardeşlerim böyle benim için özel şeyler yapıyorlar. Çok teşekkür ederim. Ah, bayağı hediye paketi de var. Hemen açalım. Gel sen de yanıma. Gel şöyle hemen. Hemen şöyle açmak istiyorum. Çok heyecanlı. Çok... Ay, bir de Yeliz yazıyor. Bakar mısınız? Görebiliyor musunuz? Hemen takacağım. Şöyle taktım. Gözüküyor mu acaba? Şöyle Yeliz. <laughs> Sevgili yönetmenimiz görebiliyor mu bilmiyorum şu anda. Gel yanıma. Şöyle göreceklermiş. Teşekkür ederim. Çok kıymetli bir hediye benim için. Teşekkür ederim Çiğdemciğim.
Rica ederim.
Şöyle. Programımıza şans getirsin değil mi arkadaşlar?
Evet.
Umarım.
Çiğdemciğim teşekkür ederim. Bir de flüt çalıyorsun.
Rica ederim. Evet, flüt çalıyorum.
Acaba bizim için böyle bir performans, bir heyecanımız iyice gitse olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Duygu ablamız getirdi flütü. Ne çalacaksın bize Çiğdemciğim?
Ben Samanyolu'nu çalacağım.
Ah, Samanyolu çok severim. Hadi bakalım.
Bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek dudaklarımdan yıllarca. Şahanesin. <laughs> Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz ve Çınar'cığım hoş geldin.
Merhaba. Merhabalar, ben Yusuf Çınar Özcan, on yaşındayım. İstanbul Başakşehir'den yarışmaya katılıyorum.
Hı hı.
Ee, fobilerim futbol oynamak ve masa tenisi oynamak.
Çok seviyorsun futbolu.
Evet.
E, konuştuk seninle az önce. Yani çok sevdiğin için mi bu mesleği yapmak istiyorsun? Yani hayalin ne ilerisi için?
Ee, futbolcu olmak hayalim.
Hı hı.
Onu olamazsam da masa tenisiyle ilgileneceğim.
Neden masa tenisi?
Ee, şey, <laughs> işte izlediğim bir izlediğim için biraz ve keyif aldığım için.
Hı hı. Keyif aldın izlerken. Futbolcu olamazsan masa tenisi, e, masa tenisiyle kariyerine devam edeceksin.
Evet. Evet.
Sen netsin ama galiba futbolcu olacaksın.
Evet.
Gözlerinde o ışığı görüyorum. Çok isteyerek çünkü içeride de konuştuk. Çok istiyorum dedin. İnşallah arkadaşlar bütün hayalleriniz gerçek olur. Ben inanıyorum size. Bugün harika bir ekip olacaksınız. Ona da inanıyorum. O zaman başlayalım mı artık?
Evet.
Aa,
Evet.
Evet.
duyamıyorum. Bir dakika. Benim burada bir sihirli değneğim vardı. Bunu böyle getirince duyamadım.
Evet.
Tamamdır. O zaman Sera için gelsin harf tablomuz.
Adana'nın A'sı.
Adana'nın A'sı kırk puan değerinde ve sanattan geliyor sorumuz. Bez, tahta, kağıt gibi maddeler üzerine yapılmış resimdir. Süremiz başladı.
Tablo.
Düşündü Sera ve kararını verdi. Eğer doğruysa kumbaramıza ilk kırk puanı atar mıyız? Bravo! <laughs> Şanslısın Seracığım. Sanatçı olmak istiyordun, ilgileniyorsun da değil mi?
Evet.
Güzeldi senin için. Ali Kerem'le devam edelim.
Edirne'nin E'si.
Edirne'nin E'si kırk puan değerinde ve araç gereçlerden geliyor sorumuz. Küçük deniz araçlarını suda hareket ettirmeye yarayan bir ucu yassı ve uzun ahşap parçadır. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması, en sevdiğim kısım. Ekip çalışması. Küçük deniz araçlarını suda hareket ettirmeye yarayan bir ucu yassı ve uzun ahşap parçadır. Ne olabilir? Bir düşünelim küçük deniz araçlarını. Bir de şunu düşünün arkadaşlar, ahşap bir parçası var bunun. Hareket ettiriyor. Ne olabilir? Bir fikir var mı? Açalım mı bir kutu? Tamam, açalım bir kutu.
Çınar ve Çiğdem'den bir cevap geliyor galiba.
Ee, emin değilim ama dümen.
Dümen mi görelim? Olmadı. Çınar, senin var mıydı bir fikrin?
Ben de dümen diyecektim.
Arkadaşlar, suda hareket ettirmeye yarayan bir ucu yassı ve uzun ahşap parça. Parçalar hatta ne olabilir? Çok şaşıracaksınız açılınca. Hadi bir kutu daha açalım. <laughs> Ali Kerem?
Kürek.
Kürek mi doğru cevabımız görelim? Bravo! <laughs> Çok güzel bir ekip çalışması olmadı mı arkadaşlar?
Evet.
Harikasınız. Çiğdem'le devam ediyoruz.
Annem Sinem'in S'si.
Sinem Hanım'ın S'si otuz puan değerinde ve danstan geliyor sorumuz. Dünya genelinde popüler olan bir tür salon dansıdır. Süremiz başladı. Çok severim. Böyle elbiseleri giyeriz, çok güzeldir o dansı yapması. <laughs> Hadi ekip çalışması.
Um, vals.
Vals mi doğru cevabımız görelim? Harikasınız. Ali Kerem'cim biraz kopya verdim galiba, değil mi? Böyle bir elbiseleri giyeriz deyince sen bir böyle ifaden değişti, düşündün.
Ee, em, aslında aklıma gelen şey, em, biz dördüncü sınıfta yıl sonu gösterisinde vals yapmıştık.
Ne kadar güzel. O zaman belki programdan sonra figürleri biraz bize gösterir, öğretirsin diye düşünüyorum, olur mu?
Ee, tamam, olur.
Tamam, teşekkür ederiz ve Çınar'la devam ediyoruz.
Tamam, olur.
Babam Murat'ın M'si.
Murat Bey'in M'si kırk puan değerinde ve sebzelerden geliyor sorumuz. Hem taze hem de kurutularak tüketilen yeşil tüylü sebzedir. Süremiz başladı. En sevdiğim kısım. Hadi ekip çalışması. Ali Kerem.
Emin değilim ama armut.
<laughs> Armut, tüylü sebze. Armut mu görelim?
Aa.
Ah, olmadı ama olacak arkadaşlar, size inanıyorum. Bakın, hem taze hem de kurutularak. Kurutularak kısmı biraz kafanızı karıştırabilir. Onu düşünmeyin. E, tüylü sebzeler neler olabilir? Çok güzel böyle yemeğini yapar annelerimiz. Zeytinyağlı da olur, böyle kıymalı da olur. <laughs>
Sarma.
Sarma mı görelim? Tüylü sebze.
Bamya.
He.
He, herkes Sera'ya katılıyor mu?
Evet. Evet.
O zaman Çınar, Çiğdem, Ali Kerem ve Sera'nın ortak çalışmasıyla kumbaramıza kırk puan ekler miyiz? Bravo Sera. <laughs> Sera ile devam ediyoruz. Gelsin harf tablomuz.
Hmm, Cevizin C'si.
Cevizin C'si altmış puan değerinde ve mesleklerden geliyor sorumuz. Değerli metal ve taşlardan bilezik, küpe gibi süs eşyaları yapan veya satan kimselerdir. Süremiz başladı.
Em, kuyumcu.
Sera düşündü ve cevabını verdi. Eğer doğruysa kumbaramıza altmış puan ekler mi? Bravo Sera. <laughs> Ali Kerem, hazır mıyız? Ne oldu, bir heyecanlandın?
Ha, ben alkışlamayı unuttum da ondan.
<laughs> O zaman biz seni alkışlayalım.
<laughs>
<laughs> Kıyamam, Ali Kerem'le devam ediyoruz.
Annem Yasemin'in Y'si.
Yasemin Hanım'ın Y'si elli puan değerinde ve anlam bilgisinden geliyor sorumuz. Değer anlamına gelen kelimedir. Süremiz başladı.
Kıymet.
Bu hızlı cevapla acaba kumbaramıza elli puan atar mıyız Ali Kerem?
Umarım, inşallah.
Hadi bakalım görelim. Bravo. <laughs> Çok iyi gidiyorsunuz arkadaşlar. Çiğdem için geliyor harf tablomuz.
Halam Tuğba'nın T'si.
Tuğba Hanım'ın T'si elli puan değerinde ve hayvanlar aleminden geliyor. Benim en sevdiğim kategorilerden biri. Genellikle kalabalık gruplar halinde yaşayan, arka ayaklarının üzerinde dik durmasıyla bilinen canlıdır. Süremiz başladı. Çok sevimli bir canlı.
M- Mirket.
Sera? Mirket mi doğru cevabımız? Bravo! <laughs> Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakın. Nasıl?
Evet,
Çok
Çok güzel.
çok tatlı.
güzel değil mi? Hiç yakından görme fırsatı olan?
Olmadı.
Çok, ama bir çizgi filmde de yok muydu? Bir animasyondaydı galiba.
Var. Ha, Kaptan Pengu ve arkadaşları biliyorum ben onu.
Değil mi? Orada da vardı.
Evet.
Evet, orada var.
Çok sevimli bir hayvan gerçekten. Buradan görselini de görmüş olduk. Bize enerji geldi. Çınar'la devam ediyoruz.
Ee, Lüleburgaz'ın L'si.
Lüleburgaz'ın L'si kırk puan değerinde ve giyimden geliyor sorumuz. Üst kısmı ve pantolon bölümü bitişik giysidir. Süremiz başladı.
Tulum.
Çınar'dan çok hızlı bir cevap. Cevaplar çok hızlı geliyor arkadaşlar. Eğer doğruysa Çınar kumbaramıza kırk puan ekler mi görelim? Bravo! <laughs> Çok iyi bir ısınma turu geçiriyoruz diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz?
Evet.
Evet.
Keyifler yerinde mi?
Evet, yerine.
Heyecan da gitti. O zaman ben bir kumbaraya gidiyorum.
Evet.
Bakalım kaç puanımız var kumbarada? Arkadaşlar kumbarada üç yüz otuz puanımız var ve iki bin yüz yetmiş puana ihtiyacımız var ödül için. Bravo. Harf tablomuzu Sera için alalım.
Ee, Rize'nin R'si.
Rize'nin R'si elli puan değerinde ve genel kültürden geliyor sorumuz. Şişelenmiş güzel kokudur. Süremiz başladı.
Parfüm.
Hepimizin sevdiği bir şey olabilir mi acaba? Hı? Görelim bakalım. Sera kumbaramıza elli puan ekler mi? Bravo! <laughs> Ali Kerem'le devam ediyoruz.
Vatanın V'si.
Vatanın V'si otuz puan değerinde ve insan vücudundan geliyor sorumuz. Elin parmak uçlarıyla bilek arasındaki iç bölümüdür. Süremiz başladı. E bir bakalım, evet. Parmak uçlarıyla bilek arası. Ne oluyor burası? Burası ne oluyor?
Avuç.
Avuç mu doğru cevabımız? Harikasınız. <laughs> Ali Keremcim, çok güzel baktın ama çok iyi düşündün. Hemen bakıp onayladın değil mi? E, değil mi?
Evet.
Ben zaten böyle baktığımızda hemen doğru cevabı da buldun. Kutluyorum seni. Çiğdemcim, son iki sorumuz kaldı ve son iki harfimiz Çiğdem için gelsin harf tablomuz.
Naz'ın N'si.
Naz'ın N'si kırk puan değerinde ve taşıtlardan geliyor sorumuz. Yük ve yolcu taşımakta kullanılan lokomotifin çektiği demir yolu aracıdır. Süremiz başladı.
Vagon.
Hızlı bir cevap geldi Çiğdem'den. Eğer doğruysa Çınar şöyle hemen alkışı hazırda tutuyor elini. kırk puanı Çiğdem kumbaramıza ekler mi? Harikasınız. <laughs> Çınar'cığım çok centilmensin. Hemen böyle Çiğdem'i alkışlamak için hazırda bekledin. Kutluyorum seni de. Şimdi Çınar'cığım son harfimiz senin için geliyor. Görelim.
İlimin iyisi.
İri, ilim.
İlim.
İlimin iyisi kırk puan değerinde ve genel kültürden geliyor sorumuz. Parayla alınan çeşitli etkinliklerin düzenlendiği yerlere girmek için kullanılan belgedir. Süremiz başladı.
Bilet.
Eğer doğruysa bir alkış hazır tutsak mı acaba Çınar? Ha? Çınar için herkes. kırk puanı ekler miyiz?
Harikasınız. Ekip bir hadi herkes birbirini bir kutlasın. Hadi herkes bir birbirini kutlasın. Bir çak yapalım yanımızdaki arkadaşlarımıza. Bravo. Şahanesiniz işte böyle. Şimdi nasıldı bu etap senin için?
Güzeldi, keyifliydi.
Güzel miydi ısınma turu? Heyecan kalmadı değil mi Seracığım?
Yok.
Harika. Ali Kerem?
Bence de güzeldi, heyecanım da gitti.
Hı hı.
Umarım ödülü kazanırız diyorum.
Kazanacaksınız. Ben bu ekibe inanıyorum arkadaşlar. Çiğdem?
Ee, ilk başlarda heyecanlandım. Bu yüzden bazı soruları bilemedim ama heyecanımı attım.
Hı hı. Ama olur öyle Çiğdemciğim, çünkü biz bir ekip çalışması yapıyoruz burada. Sen bilemediğinde bir arkadaşımız yardımcı oluyor. Sen de bazı arkadaşlarımıza yardımcı oldun. Bence çok güzel bir başlangıçtı Çınar.
Ee, bence çok iyi geçti ilk turumuz.
Harikaydınız. Peki kumbaramızda kaç puan birikmiştir? Hadi hızlıca tahminleri alalım. Sera?
Ee, bence dört yüz ya da beş yüz arasındadır.
dört yüz ya da beş yüz arası. Ali Kerem?
Ben büyük büyük koyayım, beş yüz elli.
<laughs> Hadi bakalım Çiğdem.
beş yüz, beş yüz elli.
beş yüz beş yüz elli Çınar?
beş yüz otuz.
<laughs> beş yüz otuz. O zaman görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikti? Arkadaşlar çok yaklaştınız. beş yüzlere yakın dört yüz doksan puanımız var ve kalan puanımız da hedefimize iki bin on. Şimdi ısınma turu bitti, değil mi? Artık heyecan kalmadı. Nereye gidiyoruz?
İkinci tur.
İkinci tura.
İkinci tur.
Bir dakika, nerede benim yıldızlı değneğim? Nereye?
İkinci tur.
İkinci tur.
O zaman ikinci tura gidiyoruz. <laughs>